Arkadaşın dediği gibi hani beş on maaş alanlardan da alsınlar. Senden de alsınlar.
Abicim her şeyi takip edemiyor. Bunu büyüklerimiz takip edemiyor zaten ama vergilerimiz tabii ki olacak vergimiz. Yolda yürüyen vatandaştan almayacak tabii.
Almayanlar da var.
Onu da alacak diye bir kanun yok. Ama herkesten alıyor.
Yoldan yürüyen vatandaş da vergi veriyor. Sen de veriyorsun, herkes, hepimiz veriyoruz. Vermeyen var mı vergi?
Ha ne olur?
Neyse sen ayrı ayrı röportaj ver, ayrı röportaj yap.
Çok
Ben benimle karışma kardeş.
Gel konuş konuş.
Benim bir karışma. Ben gideceğim, sen konuş ondan sonra. Benim lafıma girme bak bir bak.
Durum güzel değil. İnşallah düzelir. beş liraya ekmek alıyoruz. Daha kapı şeye gittik. Ne yapalım?
Yani adalet hiçbir zaman fakirden yana değil, hep zenginden yana. Hep zenginden yana. Hüviyeti satılmış bir insan gibiyiz biz şimdi. Köle gibiyiz burada.
Afyon Postası'ndan herkese merhaba. on iki maddelik yeni vergi torbasında araç satış ve devirlerinden taşınmaz satışlarına, tapu işlemlerine kadar birçok alanda yeni vergiler getiriliyor. Peki Afyonkarahisar halkı yeni vergilerle ilgili ne düşünüyor? Yeni vergiler geliyor. Sizler neler hissediyorsunuz?
Yandık, işimiz çok kötü. Daha ne olacak? Eh, daha onun arkada daha neler çıkacak? Herkesin hissettiği gibi.
Bir şey söylemek isteseniz ne söylersiniz?
Hapse girerim diye korkuyorum.
Yeni vergiler hakkında çok güzel. Ekonomi zaten çok iyiye gidiyor. Her şey e, istediğimiz gibi. E, ortalık belli yani. Her şey belli. E, çok konuşmaya gerek yok. Yani e, en azından bizi salak yerine koymasınlar. Şu anki isteğimiz o yani.
Siz ne hissediyorsunuz?
İyi şeyler hissetmiyorum. E, haksız bir şekilde alındığını e, düşünüyorum. E, alınan vergilerin e, toplum ihtiyaçlarına harcanmadığını düşünüyorum.
Valla ne hissedebilir bir insan vergi verdiği zaman? Sen ne hissediyorsun mesela? Hiç kimse hoş hissetmiyor değil mi? <laughs> Biz de hoş hissetmiyoruz yani, sıkıntı yok. Herkes gibi aynı dertten muzdaribiz ama sıkıntı şu. Zor durumdaysak hep beraber ayağa kalkacağız ülke olarak. Hazine boşsa hepimiz boşalttık demektir. Sadece baştaki üç kişiyi suçlamayla falan bu işin sonundan gelemeyiz de başaramayız da. Beraber koyacaksak adaletli bir sistemle koyacağız bunu. Zenginden daha çok alacak, garibandan daha az alacak, hiç olmayandan hiç almayacak, hatta daha fazlasını verecek. Öylece kurtulacağız.
Bir gün çıkacağız yani bu işten. Öyle veya böyle. Bu ülke hiçbir zaman batmadı. Yine batmayacak. Ama ahlaksızlık sorunu dersen bu zamla, vergile, bilmem nelerden fazla bizim kendi ahlaksızlık sorunumuz var. bir liraya aldığımızı on liraya satma derdimiz var. İnsanları ne kadar kazıklayabilirsek o kadar rahata erdiğimizi düşünüyoruz. Ondan dolayı da düzelmiyoruz maalesef. İnşallah bir gün vicdanlarımızın sesini dinlemeye başlarız da gerçekten birlik beraberlik içerisinde o üzüm hoşafıyla bu ülkeyi kazanıp da bize teslim eden insanların haklarını tekrardan teslim edebiliriz diye düşünüyorum. Başka da bir şey düşünmüyorum yani. Bu kadar.
Bana Tayyip'ten bir şey sorma. Defolsun gitsin. Kötü. Emeklinin ağzını etti bıraktı.
Ya alıştık artık ya. Sürekli bir vergi geliyor zaten. Bu böyle devam edecek yani. Ben bilmiyorum. Halkta da bir sıkıntı var. Böyle ya. Artık diyemiyoruz bir şey. Alışıyoruz yani. Verginin vergisi geliyor galiba. Vergi değildi diye biliyorum ben. Verginin vergisi diye.
Vallahi iyi şeyler hissetmiyorum yani, bilmiyorum bir acı oluyor vergi geldikçe bize. <laughs> Biliyor. Para vermeye kim ister değil mi para vermeye, doğru mu?
Gelsin, gelsin vergiler. Devletimize para ihtiyaç.
Ha?
Gelsin vergiler tabii.
Fazla
Savunma sanayimiz bizim göçük. Gelecek tabii.
sen ver o zaman kardeşler.
Biz veriyoruz. Ben esnafım.
Dokuz maaş
Sen ver, sen ver. Benim kadar...
Devletimize kurban olsun.
dokuz maaş
Şimdi bak. Vergiler gelsin.
dokuz on maaş alanlara gitmez
Askeri, askeriyet hepimizin canı feda.
O ayrı. Doğru, o ayrı.
Tamam mı? Askeriye canımız feda.
İnşallah.
Ben on yıl uzman çavuşluk ettim. Ben P K K ile dağlarda savaşmış insanım ben. Tamam mı? on yıl dağlarda operasyonları, Tunceli, Bingöl, bütün operasyonlara katıldım ben. Dağlarda gezdim, tamam mı? Ben P K K'nın var ya, lanet olsun P K K'ya.
Ben de Tunceli Ozat'ta yaptım askerliği.
İşte biliyorsun sen de bak.
Ben de orada yaptım, doğru.
Arkadaşın dediği gibi hani beş on maaş alanlardan da alsınlar, senden de alsınlar.
Abicim her şeyi takip edemiyor. Bunu büyüklerimiz takip edemiyor zaten ama vergilerimiz tabii ki olacak vergimiz.
Ha. Ya olacak da şimdi e, eşit eşit miktarda bölecekler insanlar, anladın mı? Eşit olacak insanlar mesela hani. Vergi verecek tabii ki ama hani dediğim gibi şimdi benden mesela alıp da başkasından almaması olmaz. Olsun, herkes anlasın vergi. Ben öyle isterim yani, herkes anlasın.
Ya herkesten alıyor ki zaten.
He, herkes anlasın. Almayanlar var, almayanlar da var.
Herkesten alıyor zaten abi. Yolda yürüyen vatandaştan almayacak tabii. Onu da alacak diye bir kanun yok. Ama herkesten alıyor.
Yoldan yürüyen vatandaş da vergi veriyor. Sen de veriyorsun, herkes, hepimiz veriyor. Vermeyen var mı vergi?
Ya var ama ona cüzi miktarda abi.
Kim be? Vergi, vergi yemeyen var mı?
Yani abi doğru da yani görüyor.
E, o da vatandaştan vergi al almasın diyor.
Bak savaş savaş kapımızda abi. Savaş kapımızda abi.
Ha, onlardan alacak, vergi vatandaşlardan alacak.
Bak savaş kapımızda her tarafı çağırdılar.
Tabii sardılar.
Vereceğiz yani. Vereceğiz abi. Ha ne olur?
Neyse sen ayrı ayrı röportaj ver, ayrı röportaj yap.
Çok yüksek değil de.
Ben benimle karışma kardeş.
Sen konuş konuş.
Benim bir karışma. Ben gideceğim, sen konuş ondan sonra. Benim lafıma girme bak bir bak.
Bir de şey, Suriyeliler, Afganlar var mesela, bir sürü doldurdular ülkeye.
Bir dakika dur bak. Ha.
Bir sürü yirmi milyonu geçik Suriyeli Afganlar var. İlk, ilk önce onları bir yollasınlar. kırk altı elli milyon dolar para vermesini biliyorlar. Türk vatandaşından keseceğine gitsinler onlar, onlar da vermesinler para yani.
Neyse.
On, tamam.
Tamam mı? Bu kadar. Ben diyeceğim bu kadar. Biz daha daha tepe dolaşmış adamız.
Bizden bu kadar, biz gidiyoruz.
Tamam, vergiden kaçmayız. Devletimiz için yine çağırsınlar, yarın gideriz savaş. Önemli değil. Savaş. He, Allah vermesin. Allah bütün Müslümanlara yardım etsin inşallah. Tamam. Öyle dua ediyoruz yani, tamam.
Ne mi hissediyoruz? Ulan şu an hissedilen bir şey yok. Gerçi sindire sindire hissettiriyorlar yani ufaktan ufaktan. Hayat belli.
Dikkat etmek gerekiyor.
Valla ben burada dur, tabii çok kötü bir şey de ben burada <laughs> oturmuyorum.
Ama burada oturmanız gerekmiyor. Bir tapuya git.
Ben Almanya'dayım. Almanya'da sınır dışında ama.
Güzel, yakışır. Yani hissettiğimiz budur. Şimdi bilgimiz var da yaptığım iş dolayısıyla hani görüş bildirmem pek uygun olmayacak. O yüzden bu kadar yeteyim, söyleyeyim ben yani.
Ben emekliyim, vergi gelse ne, ne, ne şey. Yani valla bu hükümet, bu devlet bu vatandaşa çok eziyet etti. Çok da şey diyor. Her şey zaman her şey. Vergisi, hargısı. Bu millet nasıl geçinecek? Kaç para ücret veriyor? Emekliye ne veriyor? Bugün yani geçim sıkıntıları çok oldu. Çok çok çok. Çok oldu.
Yani e, eğer bir ihtiyaçsa o noktada devlete destek çıkmak lazım diye düşünüyorum ben. Yani eğer ihtiyaçsa çıkılsın. Şimdi devlet sizden herhangi bir para istese mesela dese ki devletin kasasına, savunma sanayine veya farklı yerlere e, ekstradan hani kendiniz getirip de para yatırın dese ya bu devlet ne yapıyor, bizim vergiler ne yapıyor muhabbetine girerler. Aslında verdiğimiz vergiye baksan üç kuruş, yaptığımız harcama masraf on beş kuruş. Ben öyle düşünüyorum ya.
Valla nefes almayı bile vergi alacak herhalde bu saatten sonra. Korkmaya başladık artık. Yani zaten sıkıntılı bir dönem olduğu için zaten milletin durumu belli. Bir de vergi çıkarıyorlar. Sıkıntı valla. Yani ben karşıyım buna.
Türkiye'nin hali biraz ne bileyim kritik.
Ne hissedelim? Bunu aldık iyice, bir de ondan bunu alacağız. Ne hissedelim? Hissedecek bir şey kalmadı ki artık. Beş liraya ekmek alıyoruz. Ta kapıcıya gittik. Ne yapalım? Durum güzel değil. İnşallah düzelir. Ne, vallahi söyleyecek söz bulamıyorum. Ne diyelim? Sözün bittiği yer diyorum artık ben. Ta Anıt kafeye gidiyoruz, ekmek alıyoruz. Emekliyiz. Ne, ne veriliyor emekliye? Ölün artık diyorlar.
Köleyiz köle. Zamanla çalıştık.
Biz, biz bu kadar söyleyelim.
yirmi sene, yirmi beş sene hizmet verdim.
Ne, ne söyleyelim başka?
Ben hademeydim. Bir sürü öğrenci, bir sürü milletvekili yetiştirdim. Hade okulda, Karşıyaka'da, İzmir'de. Burada şimdi bak ekmek peşinde geziyorum işte. Ha, emeklinin hali buysa ölenin hali ne olur bilmiyorum gari. Yani adalet hiçbir zaman fakirden yana değil, hep zenginden yana. Hep zenginden yana. Yani yazsanız da fark etmiyor, çizseniz de fark etmiyor. Hüviyeti satılmış bir insan gibiyiz biz şimdi. Köle gibiyiz burada. Yerliyiz ama köleyiz. Doğru mu? Evet.
Bir şey diyemiyorum.
Peki memnun musunuz yoksa?
Çok memnunum. Her şey çok güzel. Her şey güllük gülistanlık. Her şey çok güzel gidiyor. Artık neden vergi alacaklar bilmiyorum yani. Çek, yani nefes aldığımızdan beri belki vergi alacaklar ileride. O yüzden hayırlısı olsun diyorum.
Yani hayat pahalı zaten. Yapacak bir şey yok. Yani biraz hani düşünmeleri lazım yani. Bunu Tayyip'in de düşünmesi lazım. Yani hayat pahalı. Asgari ücretle nereye geçinebileceksiniz? Şu an mesela bir çarşıya çıkıyorsun. En fazla bin lira koyuyorsun. Bir de çoluğun çocuğun olduğunu düşün. Bir de ev kiralarını düşün. Yani vatandaşın işi zor ya.
Vallahi önce bir gelsin de ondan sonra düşünelim yani. Şimdi gelen bir şey yok. Devlet geri, yarısını geri çekti. Özellikle şu şey vergilerini, e, kredi kartları üzerine vergilerini geri çekti. Ülke, e, devletin tek gelir kaynağı vardır, o da vergiler. Şimdi ben bunu artırmasını mantıklı görmüyorum. Ama ancak dün öbür tarafa, ülkemizin yani şu anda dört çevre e, bir tarafında savaş var. Dur, ülkenin durumu da belli. Şimdi belli e, miktarda bir şey yapması e, normal yani, vergilendirmesi. Keşke ülkenin durumu iyi olsa da yapmasaydı yani. Ben ülkemizin durumunun iyi olup da devletin vergi vergi arttıracağını sanmıyorum.
Valla vatandaş yani bu konuda çok muzdarip. Yani e, gerçekten çok muzdarip. Çünkü e, yani vatandaşın özellikle emeklilerin durumu çok kötü. Yani e, geçim sıkıntısı çok yüksek. Bunun üstüne bir de vergi gelirse e, vatandaş daha çok ezilir. Onun için devletimizde yani devletimizi, milletimizi biz çok seviyoruz. Ama e, biraz da hükümetimizin vatandaşlarımıza e, duyarlı olmasını istiyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar.
Ben emekli öğretmenim. Hep alıştık artık, yapılacak bir şey yok. Yani itiraz edemezsin. Öyle mi? Yani bir yerden aldığın cebimizden alıyorlar. Haydi Abbas vakit tamam diyor. Bunların da vakti doldu. İyi günler, sağ olun.
Yeni vergiler geliyor. Siz ne hissediyorsunuz?
Ne diyor?
Yeni vergiler geliyor. Siz ne hissediyorsunuz?
Vergiyle alakam yok.
Nasıl yok?
Neye vergi vereceğim ben? Ne yapacağım? Görevimi yapacağım. Ödeyeceğim. Neyse ödeyeceğim. Onun bir şey yok. Devlet bizim. Değil mi? Vermek mecburiyetindeyiz. Veririz.
Verginin altına eziliyor zaten. Kamburumuz ikiye katlanır. Daha ne isteyelim? İyi değil yani bizim için. Biz emekliyiz. Vergi istemiyoruz biz. Daha ucuzlanma istiyoruz.
Vallahi bilmem abi. Cahilim ben. Hiçbir şey istemiyorum.
Vallahi bir şey hissedemiyoruz. Çünkü devletimiz bayağı bir yüklenme yaptı vatandaşa yani. Bayağı bir şey yapıldı yani. Vatandaş ne yapacağını zaten şaşırmış yani. Zor durumda yani.
Başka bir şey diyemeyeceğim.
Buyur.
Yeni vergiler geliyor. Sizler neler hissediyorsunuz?
Vallahi gezmek, ziyaret etmek yavrum, oraları. Nereye gittin? Et diye.
Teşekkür ederiz.
He, et diye.
Yeni vergiler ne geliyor? En iyisini devlet baba bilir.
Artık hükümetimizin bileceği bir şey. Bir tanesi geri çekildi sanırım kredi kartlarıyla alakalı olanlar.
Hı hı.
Diğerleri hakkında yorum yapamayacağım şu an.
Yavrum devlet nedir bilmem ki. Biz yaşlıyız. Devlet ver derse vereceğiz. Devletin hakkı neyse ben vereceğim. Ben veririm vergimi. Allah nasip ederse veririz. Hiçbir şey demiyorum ben.
Hiç ilgilenmiyorum.
Böyle devam ederse daha iyi günlerimiz, daha kötü günler bekliyor bizi. Tamam.
Ya tabii biz e, esnaf olarak muzdaribiz. Faturalar çok yüksek geliyor. Hiçbir faturaya yetişemiyoruz. Yani vatandaşın durumu ortada. Emeklerin e, illallah çekmiş zaten bu durumda. Yani vatandaş gel bir tane tatlı yiyecek. Bakıyoruz yaşlı insanlara, özellikle emeklere gerçekten acıyoruz. Hadi biz çalışıyoruz, genciz çalışıyoruz ama günün yirmi saati çalışıyoruz. Bu dünyaya biz çalışmaya gelmedik. Huzur istiyoruz, rahat istiyoruz. Devletimizden biraz daha esnek olmalarınızı istiyoruz esnafa. Bir sürü kiramız var. Kiralar mesela artıyor. Günden güne artıyor. Faturalarımız günden güne artıyor. Yani esnaf olarak bayağı bir dertliyiz.
Çok kötü hissediyorum.
Kötü. <laughs> Zaten emekli memurum. Maaşlarımız yetmiyor. Bir de vergiler geliyor. Vergi kesintisi yapmadıklarından alsalar daha iyi olur. Bir sürü şirketin vergilerini sildiler. Onları alsınlar, bize dokunmasınlar.
Anlamam ki.
Vergi ödemiyor musunuz?
Hayır, ödemiyorum. Kirada oturuyorum.
Hiçbir yerde vergi ödemiyor musunuz? Tapuya gitmiyor musunuz?
Yok, Benim öyle bir davam yok yani.
Noterliğe gitmiyor musunuz?
Biz vergilere alıştık. Vergilerden ne olacak ki? Sonumuz işte perişan. Ailenin yarısını dört tane kuru yemişe bıraktık gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Başımızdakiler utansın.
Ne istediğim? Devlet büyükleri daha iyi bilir.
Kızım ekonomik boğuluyor, gençler evlenemiyor ekonomiksizlikten. Ne bileyim çok pahalı. Zengine iyi, fakire hiç. İş istiyoruz biz, iş iş. Çocuklarımıza iş. Burcu Köksal'a selam söyleyin. Onu çok seviyorum.
Biz ne hissediyoruz? Zaten vergimiz çok. Vergilere çalışıyoruz. Vergilerin düşürülmesi gerekiyor. Özellikle çalışanlardan, Çok aldığından daha fazla vergi veriyorlar. Yani bu yükselmek değil, daha düşmesi gerekiyor.
Valla ben bir şey hissetmiyorum. Şu anda ev arıyorum zaten. Vergiler yani kartlara vergiler geldi. Ne bileyim, her şeye vergi var. Elektriğe, suya. Yani ama ortam incelenmesi lazım. Yani söyleyecek başka da bir şey bulamıyorum da. Ya işte bu durumdan dolayı kötü. Allah sonumuzu hayır etsin.
Vallahi kızım ben anlamam ha.
Neler hissediyorsunuz?
Vallahi neler hissedeceğiz. Her şeye zam geliyor. Her şeye zam geliyor. Normal o da. O da normal.
Vallahi her şey hissediyoruz. Yani üst üste vergiler geliyor. Yani ülkenin halini görüyorsunuz. Başka diyecek bir şey yok. Teşekkür ederim.
Ben anlamam vergiden.
Anlamaz mısın?
Evet. Ben anlamam işte, böyle işimiz görüyoruz. Ha, onun konuda bilmiyorum yalnız ne kadar vergi alıyorlar. Bilmiyorum.
<laughs> Alıyoruz, gülüyoruz alınacak halimizi.